Kardeşim, kardeşim, koş koş üst kat hazır, gel gel gel. Bak senin için neler hazırladım. Şimdi bu yeni yıl gününde çok güzel bir beraber film partisi yapacağız seninle, tamam mı? Tek başına kalıp üzülme diye. Ondan sonra burada seninle oyunlar oynayacağız. Sonra yatağımıza yatacağız ve Noel Baba'nın gelip dileklerimizi gerçekleştirmesini bekleyeceğiz. Ay benim güzel kardeşim. Arkadaşlar biliyor musunuz? Kardeşim doğduğundan beri hiç konuşamıyor. Onun sesini hiç duymadım. Bu sene Noel Baba'dan onun konuşmasını dileyeceğim. Değil mi benim güzel kardeşim? Konuşmuyor ama kıpır kıpır çok tatlı. Bakın hatta bunu o hazırladı sizler için. Noel Baba bütün iyi çocukların umarım dileklerini gerçekleştirir. Şimdi gel bakalım kardeşim, şöyle otur. Ya televizyonumuzu da ne zaman getirecekler? Yurttaki müdür amcaya söyledik. Televizyonumuz bozuldu, çizgi film seyredemiyoruz dedik. Ama maalesef daha yapmadılar. Ben de şuraya oturayım da tabletten seyredelim bari. Bu arada benim dileğim de ne biliyor musunuz arkadaşlar? Noel Baba'dan bu sene kardeşim ve beni çok iyi bir ailenin evlat edinmesini diledim. Bakalım Noel Baba dileklerimizi gerçekleştirecek mi? Çok merak ediyorum. Kardeşim gel bakalım. Ana ne yazıyorsun? Dileklerini mi yazıyorsun? Ay tabii ki de kardeşim de konuşabilmeyi diliyor. Canım kardeşim benim. İnşallah dileklerin gerçek olur. Hadi gel şimdi dileklerimizi bu ağacın altına koyalım. Noel Baba geldiğinde buradan onları okuyacak ve ondan sonra umarım dileklerimizi gerçekleştirecek. Acaba bugün erken mi yatsak ha? Ne dersin? Erkenden yatalım mı? Hadi gel yatalım. Oyuncaklarımızla sabah oynarız. Yurtta zaten her istediğimiz var. Çok teşekkür ederiz müdür amcaya ama tek eksiğimiz arkadaşlar. Tek eksiğimiz bizi evlat edinecek bir aile, bir aile sıcaklığına ve sevgisine çok ihtiyacımız var. Oy kardeşim uyudu bile. İyi geceler güzel kardeşim. Seni çok seviyorum. Umarım bu güzel kardeşimin bütün dilekleri gerçek olur. Ben de yatayım. Ay. Aa, o sesler de ne? Bilge. Şşt Bilge. Bir sesler duyuyorum. Uyan gel. Şşt, burada bekleyelim. Acaba Noel Baba mı geldi?
Oh ho ho! Sıradaki durak yurt.
Aa, gerçekten de Noel Baba gelmiş.
Bakalım burada çocuklar var mı?
Görüyor musun? Bak aşağıda. Bizi görmedi. Çocuklar, Noel Baba'yı gören ilk çocuk biz miyiz acaba?
Hımm.
Şuraya saklanalım. Gel gel şimdi.
Acaba yukarıdalar mı?
Yukarı çıkacaklar. Saklan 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 çabuk.
Şöyle bakalım.
Geldi.
Aha!
Geldi.
Sanırım orası onların odaları.
Noel Baba!
Neyse. A!
Noel Baba!
A!
Sen gerçek misin?
Ne oluyor?
Noel Baba dur, korkma.
Beni gördünüz, olamaz. Hıh.
<laughs> Noel Baba! Noel Baba!
Ya, beni gördünüz, olamaz.
Evet Noel Baba, seni gördük.
Merhaba çocuklar.
Merhaba Noel Baba, sen gerçek miydin?
Evet, ben Noel Baba.
Ana!
Evet, ben gerçeğim. Ben buraya dileklerinizi gerçekleştirmeye gelmiştim de, siz beni gördünüz bir anda.
Noel Baba. Heh, evet. Gerçekten mi? Noel Baba. Senin sen olduğuna inanmamız için bir ho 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 der misin?
<laughs> Ana kardeşim bu gerçekten Noel Baba galiba.
<chuckles>
Noel Baba bak kardeşim senin için bu resmi yaptı. Görüyor musun? Çok uğraştı.
A, gerçekten çok güzelmiş.
Evet.
Şey, ya hazır sizi görmüşüm.
Evet.
Dileklerinizi size sorabilirim. Acaba siz ne dilekler dilemiştiniz? Size hızlı bir şekilde verebilmemiz için bana söyleyebilirsiniz.
Aa, gerçekten mi? Noel Baba ben dileğimi söyleyebilirim ama kardeşim dileğini söyleyemez. Bak sana yemek bile hazırlamış. Çünkü kardeşim konuşamıyor.
Ya teşekkürler.
<laughs> Noel Baba evet.
He, konuşamıyor mu? Bu gayet kötü.
Onun tek dileği benim gibi ve diğer çocuklar gibi konuşabilmek. Benim dileğim ise iyi bir ailenin bize evlat edinebilmesi. Bu dilekleri gerçekleştirebilir misin? He?
Bir düşüneyim. Bu dilekleri ben gerçekleştirebilirim.
Aa. Gerçekten mi? Bilge duydun mu?
Evet.
Gerçekleştirebilirim diyor. O zaman gerçekleştir Noel Baba.
Ama
Şimdi.
gerçekleştireceğim ama dilekler 24 saat sonra aktif olacak. Yani 24 saatten sonra.
Aa, bir gün boyunca beklemeli miyiz?
Evet, bir gün bekledikten sonra artık o dilekler yerine geçecek.
Aa, neyse canım dilekler gerçek olsun da bir gün bile beklerim ben. Ne olacak sanki o kadar sene bekledik yani. Bir ailenin bize evlat edinmesini. Aa Noel Baba sen çok iyi bir Noel Babasın. Çok teşekkür ederiz. Rengeyiklerin için havuçları aşağıda hazırlamıştık. Kurabiye ve süt ister misin?
Heh.
Aa kardeşim sana şeker veriyor.
Olur.
<laughs>
A, çok güzel, teşekkür ederim.
Bir şey değil Noel Baba.
Şöyle
Şimdi sen diğer çocukların hediyelerini vermeye mi gidiyorsun?
Aynen öyle.
Noel Baba gitmeden bir fotoğraf çekinsek.
Onların hediyelerini vermeye gidiyorum.
He? <laughs> Ay bize inanın.
Olur.
Aa gerçekten mi?
Aynen çekinelim.
Aa inşallah insanlar... Ah pardon. Allah! Props üstüne propsumu açık unutmuşum Noel Baba. Çok pardon. Ah kardeşim de <laughs> telefon varmış.
<chuckles>
Çek kardeşim. İnsanlar bize inanacaklar mı acaba ya? Çek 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 çek. Cheese. Ah şuraya yanaşayım.
Cheese.
Teşekkürler Noel Baba. Hoşça kal. Hadi seni yolcu edelim.
Görüşmek üzere.
Yolcu edelim seni hadi.
Evet.
Ana Noel Baba rengeyiklerin nerede?
Gel. Ben geyikleri şu arkaya park ettim.
Kaçmışlar galiba. Tamam. Hoşça kal Noel Baba. Hoşça kal. Seni seviyoruz.
Hoşça kalın.
Ana.
Hoşça kalın.
Hoşça kal. Kardeşim. Kardeşim bak gel. Noel Baba buradan gidiyor. Gitti. Ay inanmıyorum. Işınlana ışınlana gidiyor. Arkadaşlar çok heyecanlıyım. Bir gün nasıl geçecek acaba? Dileklerimiz gerçek olacakmış. Gerçekten Noel Baba'yı gördük. Çok şanslı çocuklarız biz. Bakalım gerçekten birisi bizi evlat edinecek mi? Ve Bilge gerçekten konuşabilecek mi? Umarım gerçek olur. Şimdi gidip yatalım. Yarın olmasını bekleyelim kardeşim gel. Gecenin bu saatinde insanlar... Ah Noel Baba da gidiyor. Hoşça kal Noel Baba. Hoşça kal. Eğer Noel Baba'nın dedikleri doğruysa bugün birinin bizi evlat edinmesi gerekiyor. Hazırlanmalıyız kardeşim. Gel gel gel. Ay Noel Baba'yı gerçekten gördüğümüze inanamıyorum ya. Dün akşam çok güzeldi. Oo hava da aydınlanmış. Biz kahvaltımızı yaparken şuralara bakıyorum. Ya Bilge hala bize evlat edinmeye gelen birilerini göremiyorum. Yolda da kimse yok. Bu tarafta da kimse yok. Neyse Noel Baba 24 saat demişti. Daha 7-8 saat geçmiş Noel Baba'nın üzerinden. En iyisi biz kahvaltımızı yaparken gel kardeşim gel şuraya yer sofrasına kahvaltı hazırlayalım. Hadi beraber şey yapalım. Hemen şuradan. Ana gördün mü bir otobüs geçti. Bakayım.
Aa, hayal mi görüyorum ne? Of, gerçekten de birisinin geldiğini düşünmüştüm. Olamaz, bir de bu tarafa bakacağım. Aa, bir otobüs. Acaba o kim? Acaba okul otobüsü mü? Bilmiyorum. Kardeşim koydun mu kahvaltımızı? Şimdi ben şuradan şöyle şunu açayım. Ondan sonra da şunu açayım. Şuradan da otur yapayım. Gel kardeşim beraber oturup şurada güzelce yemeğimizi yiyelim. Gel gel gel. Ay kardeşim sabah kahvaltısında bu yenir mi ya? Hiç öyle şey olur mu? Güzel güzel bir şeyler yememiz lazım. Sağlıklı sağlıklı bir şeyler yememiz lazım. Olur mu? Ay arkadaşlar çok heyecanlıyım ya. Acaba bizi evlat edinmeye kim gelecek? Şöyle güzel bir hanımefendi mi? Yoksa yakışıklı bir beyefendi mi? Ana! Ana! Kimsiniz?
Hop.
Aha biri.
<clears throat> Merhabalar, merhabalar, merhabalar.
Merhaba. Siz kimsiniz? Ana tipe bak. Şunun tipine bakın.
Merhabalar.
Merhaba.
Öncelikle benim adım neydi benim adım? Heh, Grinch. Benim adım Grinch.
Aa! Merhaba Grinch Bey. Çok memnun oldum. Ben Aleyna. Bu da kardeşim Bilge. O konuşamaz. O yüzden size selam veremiyor.
Şimdi buralarda evlat edinmek isteyen biri var mı acaba diye soracaktım.
Evlat edinilmek isteyen birileri mi? Burası bir yurt. Tabii ki de her zaman evlat edinilmek isteyen birileri var. Mesela kardeşimle beni hiç kimse evlat edinmedi bugüne kadar ve biz çok üzüldük. Neden evlat edinmediler diye sorduğumuzda kardeşim konuşamadığı için dediler.
A!
İnsan hiçbir çocuk konuşamıyor, evlat edinmez mi?
A, çok kötü gerçekten.
Evet, evet Grinch amca.
Ama ben sizi evlat edinebilirim istiyorsanız.
Gerçekten mi? Gerçekten mi?
Yani gerçekten birazcık garip olabilir ama yine de olur.
Bence de olur. Yani siz iyi birisine benziyorsunuz. Sıcacık bir kalbiniz var bence. Ben buna inanıyorum Grinch amca. Bakın kardeşim de sizi sevdi. Aa.
Ateş gibi ateş.
<laughs> Gerçekten mi?
<chuckles>
Grinch amca tamam. Ana arkadaşlar Noel Baba birisini bize evlat edineceğini söylemişti ve bu Grinch amca oldu. İnanamıyorum. Grinch amca da iyi birisine benziyor. Fark etmez ki sonuçta. Gidelim mi o zaman?
Şimdi direkt gidebiliyor muyuz yoksa bir şeyler yapmamız gerekebiliyor mu?
Tamam bakalım. Müdür amcayı aramanız gerekiyor. Bence siz müdür amcayı arayın. Biz de gidelim eşyalarımızı toplayalım. Gel Bilge, valizlerimizi toparlayalım. Gel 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 gel. Ha, hadi bakalım. Ana Bilge valizini almış bile. Tamam Bilge. Bakalım Grinch amca müdür amcayı aramış mı? Grinch amca. Grinch amca. Aa, nereye gitti bu?
Hı.
Grinch amca yok.
Otobüsteyim ya, otobüsteyim.
Aa, az daha vazgeçti mi diyecektim. Grinch amca müdür amcayı aradın mı?
Aradım aradım, kabul etti.
Tamam. Ay neredeyse akşam olmuş. Neredeyse 24 saat olmak üzere. Ama hala kardeşim konuşamıyor. Acaba konuşamayacak mı? Neyse ben bindim Grinch amca. Şimdi gidebiliriz. Ay çok heyecanlıyım.
Uhu, biraz fazla hızlı sürdüm.
Siz nerede yaşıyorsunuz? He?
Ya sürpriz olsun size.
Allah. Sürpriz mi olsun?
Şöyle.
Oy oy çok yükseğe çıkıyoruz Grinch amca. Allah!
A!
Düştük. Buradan sonrasını acaba yürüsek mi ki?
Heh, tamam, tam istediğim gibi.
Heh, tam biz burası park yeri mi?
Ya ben her gün böyle park ediyorum ben ya.
Evet. Aa, çok ilginç bir park şekli.
Hı.
Allah Allah.
Hı.
Nereye gideceğiz? Bu tarafa mı bu tarafa mı? Allah'ım her gün bu yola mı tırmanacağız ev için?
Bakın yukarı. Evet maalesef.
Ana Grinch amca sen nerede yaşıyorsun böyle ya?
Hayır.
Çok uzak bir yere benziyor.
Heh, bakın burası benim evim.
Geliyorum, geliyorum, geliyorum. Burası senin evin mi? Ana.
Evet. Bakın içerisi boş ama herhalde burada yatarsınız ya. Çok da iyi olmasa da bence güzel.
Ana. Grinch amca, bir çocuğun yaşaması için iyi bir koşullar yok burada. Bak kardeşime bakayım. Kardeşim nereye gittin? Kardeşim aman kaybolma. Grinch amca bir şey diyeceğim. Sen burada rahat rahat yaşıyor olabilirsin ama bence kardeşimle benim burada yatmak için hiç uygun değiliz yani.
Hımm.
Acaba diyorum birkaç günlüğüne yurda gitsek, müdür amcaya söylesek yurtta kalsak da sen bize burayı daha yaşanılır bir hale getirsen olmaz mı?
He.
Hı? Olmaz mı Grinch amca?
He.
Olmaz mı?
Olabilir ya da
Olur. Ya da ne?
ben de sizin için belki çalışabilirim bir şey, bir ev için.
Gerçekten mi? Ana!
Evet.
Sevginin bu kadarı. İnanamıyorum. Grinch amca bizim için çalışacak mısın?
Evet, şu yurdun yanında başka şeyler de var ya, işte alışveriş merkezleri falan.
Tamam, tamam. Evet.
Oralarda belki çalışabilirim. Neresi bilmiyorum ama.
Tamam. O zaman yarın sabah sana iş bulalım, olur mu? He?
Evet, çok güzel olur.
Tamam. Hadi bakalım gidelim o zaman bir an önce. Müdür amcaya ben söyleyeyim de birkaç gün yurtta idare edelim. Yoksa sokaklarda mahvoluruz yani. Ayrıca burada da yukarıda dağın tepesinde donarız. Anam Grinch amca buradayım. Buradayım. Buradayım Grinch amca.
Geliyorum.
Tamam o.
Hemen araç gelecek, araç gelecek.
Tamam. Kardeşim gel yanımdan ayrılma. Ay 24 saat.
Geldi araç geldi.
Evet. Allah yukarıdan uçtu araç.
Hı.
<laughs> Tamam bindim.
<chuckles>
Kardeşim atla. Kardeşim orada kaldı. Heh, atladı. Tamam. Ay şimdi Grinch amca hemen yurda geri gidebiliriz. Tamam mı? Birkaç gün yurtta idare ederiz. Orası sıcak ve güzeldi zaten. Şuraya park edelim. Tamam. Bakalım. Grinch amca. Grinch amca. Gel.
Geldim, geldim.
Yukarı kata gel gel. Bak sen bu koltukta yatarsın tamam mı? Rahat bir koltuktur aslında. Biz de kardeşimle beraber şurada yataklarımızda yatalım.
A!
Yarın sabah sana iş buluruz tamam mı?
Tamam.
Tamam. İyi geceler.
Yaşasın.
İyi geceler.
İyi geceler.
İşte sabah oldu. Yaşasın. Grinch amca. Günaydın.
Yaşasın ya.
Günaydın.
Günaydın, günaydın.
Grinch amca bugün büyük gün.
Ya
Neredeyse 24 saat dolmak üzere ve Bilge'nin sesinin gelme günü. İnşallah benim dileğimin gerçek olduğu gibi kardeşimin de dileği gerçek olur. Değil mi Grinch amca?
Evet, gerçekten çok güzel olur.
Hadi gidelim o zaman, sana hemen iş bulalım. Çünkü evimizi kurabilmemiz için senin bir işe ihtiyacın var. Acaba nerede çalışsa? Grinch amca postacı mı olsun? Arkadaşlar siz de Grinch amcanın hangi işte çalışmasını istiyorsanız lütfen yorumlara yazın. Mesela postacı. Mesela kafede çalışabilir.
Aslında
Evet, ya da bir kütüphaneci.
postacı olabilir aslında. Hem size yakın.
Postacı mı olacak? Aa, çok iyi. Gerçekten de iş yerin bize yakın. Her zaman bizi görebilirsin. Tamam, bence bir postacı ol. Aa, Bilge sana yardım ediyor. Çok iyi fikir Bilge. Sen her zaman zeki bir çocuk olmuştun zaten. Ben de yardım edeceğim. Allah, props'umu açık unutmuşum. Hemen aldım. Nereye götürüyoruz bunu Grinch amca? Ha? Para kazanalım ki.
Bunu nereye götürelim biliyor musun?
Evet.
Bunu nereye gerekiyorsa oraya götürelim.
Bakayım. Aa, üzerinde adres varmış.
Örneğin okul gerek.
Hemen okula götüreceğiz. Aa, okul çok yakın.
Bazıları
Tamam. Ben okula götürüyorum.
bazıları okul içindir mesela.
Evet, gel kardeşim, seninki de mi okula gelmiş? Hemen müdürün odasına götürelim. Müdürün odasına teslim edelim. Şuraya koyuyoruz kutumuzu. Tamamdır. Şimdi başka bir kutu teslim etmeye gidiyoruz. Grinch amca, 10 dolar kazandım. 10 dolar.
Yaşasın, yaşasın. Gerçekten iyi ilerliyor işimiz.
Yaşasın. Evet, hemen başka bir kutu alıyorum.
Şimdi
Bu kutu nereninmiş hemen bakalım. Hastane. Kardeşim gel, hastaneye gidiyoruz. Ana! Bilge'ye bak, 100 dolar kazanmış Grinch amca.
Woohoo!
Evet, aferin sana Bilge.
Ya ben de bu aracı aldım.
Aa, daha iyi.
Bu araçla beraber daha hızlı yapabiliriz.
Evet, kardeşim bindi mi içine? İçinde binecek yer var mı? Tamam, siz kardeşimle binin. Benim gideceğim yer zaten yakın. Hemen hastaneye teslimat yapacağım. Ay çok iyi ya. İnşallah ben de 100 dolar kazanırım. Grinch amca, eğer gideceğiniz yerden çok para kazanırsanız hemen gidip evi alalım mı? He?
Evet, aynen ben de öyle.
Tamam.
Hemen almayı düşünüyorum.
Tamam. Aa, pardon, eczaneye bırakacakmışım bunu. Bakalım eczaneye bırakalım. Kaç para kazandım? 100 dolar. Grinch amca 100 dolar kazandım. Ana.
Yaşasın! Son $200 gerekiyor bize.
Yaşasın.
Onu da şunları bırakarak
Tamam, 200 dolar daha. Sen onları indir bakalım Grinch amca. Hepsini indir. Ana. Çok iyi. Grinch amca.
şöyle.
Grinch amca.
Tamam.
Kardeşimi kucağına alır mısın?
$500 kazandık.
Kardeşimi kucağına alır mısın? Aa, önüne de oturulabiliyormuş. Otur gel. Öne otur kardeşim. Heh. Kardeşimi kucağına al. Aa, oturdu. Çok iyi. Şimdi nereye gidiyoruz Grinch amca? Nereye teslimat yapacağız?
Şimdi bu aracı bırakacağız buraya tekrardan. Ondan sonra da yeni ev almaya gideceğiz.
Evet. Aa, çok iyi. Çok heyecanlıyım. Ana, yeni bir evimiz olacak. Ay, Allah'ım yarabbim. Aa, nerede? Grinch amca, nasıl bir ev tutacaksın bizim için? Bu yurt da çok güzeldi ama.
Ya ben akşam 23 numarada bir ev bulmuştum. Onu kullanabiliriz belki.
Evet. Tamam, gidip bakalım bakalım 23 numaradaki ev güzel miymiş? Ana, kardeşim oradan kalk.
Hu.
Grinch amca sürecek arabayı. Tamamdır. Ay çok heyecanlıyım, çok heyecanlıyım, çok heyecanlıyım. Gidiyoruz. Aa, burası mı?
Woohoo!
Wow! Hayallerimden bile güzel. Çok güzel.
Çok güzel değil mi?
Çok güzel Grinch amca.
Hatta dur aldığımızda Sonra şöyle yeşile boyayabilirim.
Ay, böyle kalsın, böyle kalsın.
<chuckles>
Tam sana uygun. Ay çok güzel oldu. Harika, bayıldım bu eve.
Gerçekten mükemmel.
Kardeşim nereye gitti? Bilge neredesin? Bilge, Bilge neredesin? Bilge yok. Grinch amca.
A, odasına gelmiş.
Hangi oda?
Bak.
Burada mı? Aa, bakayım.
Evet, burası onun odası.
Ah, biz burada kardeşimle beraber kalabilir miyiz? Ha?
Yani ikinizin odası demek istemiştim zaten.
Aa, teşekkür ederiz Grinch amca. Ay çok mutluyum ya. Çok güzel. Evin diğer taraflarına da bakmak istiyorum. Bakayım. Grinch amca sen nerede kalacaksın? Senin odan neresi? Aa, burada da bize oda var.
Benim odam daha seçmemiştim ama yukarısı olabilir.
Grinch amca. Grinch amca burada bir tane daha bize oda var bak. Bilge istersen burada kalırız. Bazı günler, bazı günler aşağıda kalırız kardeşim. Çok güzel Grinch amca. Çok düşüncelisin. Çok güzel bir ev bulmuşsun bize. Aa bakayım.
Yaşasın değil mi? Çok güzel değil mi?
Aa burası da senin odan mı? Kardeşim karıştırma. Kasayı karıştırma. Orası Grinch amcanın kasası. Gel. Burada da giyinme odası var. Harika. Ana Grinch amca biriktirdiğimiz paraları buraya mı koyacağız?
Aynen, buraya koyacağız biriktirdiğimiz paraları.
Tamam. Tamam. Ay çok heyecanlıyım. Ya bir şey diyeceğim. Grinch amca, şimdi mucizenin gerçekleşmesi gerekmiyor muydu? Kardeşim hala neden konuşmuyor? Bilge, gelir misin kardeşim? Buraya gelir misin? Nerede? Bakayım.
Bilge neredesin?
Bilge. Bilge neredesin? Grinch amca.
Yukarı mı gitti? Ah, yukarıdaymış.
Grinch amca. Sanırım onun bazı şeylere ihtiyacı var. Yani onu seni sevdiğini söylemen gerekiyor. Seni seviyorum da belki seni çok sever ve konuşur.
Seni çok seviyorum Bilge.
Aa Bilge, Bilge bana baksana ablacığım. Bir konuşmayı denesene. Konuşabilecek misin? Ne olursun bir şey söyle lütfen. Hayır diyor. Galiba konuşamayacak. Tekrar deniyorum.
Oğlum.
Bilge, eğer konuşabiliyorsan abla de.
Abi seni seviyorum.
Aa, Grinch gördün mü? Konuştu kardeşim, konuştu. Yaşasın.
Yaşasın gerçekten.
Grinch yaşasın. Canım kardeşim benim.
Yaşasın.
Grinch kardeşimi omuzlarına alsana. Omuzlarına alsana bir kardeşimi.
Hemen.
Ama dur Bilge.
Gel lan buraya.
<laughs> Bilge dur, o nereden çıktı?
Nereye kaçıyorsun?
Kaçma Bilge dur.
Ha?
<laughs> Grinch amca her şey senin sayende.
Ya ne yapıyorsun ya?
O kadar iyi bir insansın ki. Senin böyle iyi bir insan olduğunu bilmiyordum. Senin sayende kardeşim konuştu. Artık çok mutluyum.
<chuckles>
Yaşasın. Yaşasın, yaşasın, yaşasın.
Yaşasın.
Aa, dışarı çıkamıyorum. Kim kapıyı kilitledi arkadaş?
Ha.
Allah'ım yarabbim.
Ha.
Evet arkadaşlar bu videomuzdan bu kadar olsun. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.